Evet, Türkiye'nin e, çok çok önemli bir bahçesindeyiz. E, ben bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, burayı e, gören bir e, tema gönüllüsüyüm. O yıllarda e, gerçekten burası hafriyat e, dökülen, e, böyle çöplerin e, olduğu bir bahçeydi. Biraz buranın öyküsünü dinlemek istiyoruz. Böyle çok mütevazi bir şekilde arı gibi çalışan bir ekip var burada. Ama bu pek kamuoyuna yeterince yansımıyor. Hatta bizim tema ailesi içerisinde bile yansımıyor. Dedik bunu bir gösterelim. Onun için de uğradık, ziyaret ettik.
doksan yediden beri bu sahada Nevzat Bey'in söylediği gibi inşaat artıklarının, çöplerin döküldüğü bataklık olan, hatta bir defasında belediye iş makinesi çalışırken battığı için on günde zor çıkardığımız bir sahada arkadaşların e, istikrarlı ve heyecanlı çalışmalarıyla burayı bu hale getirebildik. doksan yediden beri de daha da iyileştirmeye çalışıyoruz. Sahamızda Türkiye'nin her yerinden bulabildiğimiz, hatta yurt dışından getirdiğimiz yetişebilecek değişik fidanları yetiştirmeye çalıştık ve çevremize iyi örnek olmak için çabaladık her zaman. İstiyoruz ki çocuklar, büyükler gelip buraları gezdikleri zaman tabelalarından bakarak bunun bu ağaç olduğunu, öbürünün ismini öğrenirlerse daha çok seveceklerdir. Burada bitkilerin dışında bu yöredeki diğer canlılar da var. Sayısız tane köstebeğimiz,
Evet.
kaplumbağamız, ondan sonra kuşlarımız, hatta yakın bir gelecekte arkadaşlarımızın bir tanesi resimledi yöresel kuşları. Bir yöresel kuşlar sergisi de açmayı düşünüyoruz.
Hmm.
Meşe kampanyalarımız sırasında diktiğimiz meşeler şu anda meşe veriyorlar.
Evet.
Meşe palamutları şu anda meşe palamudu veriyor.
Evet.
Bu sene onları toplayıp poşetlere dikeceğiz ve onları da dağıtacağız. Dünyanın birçok yerinde Merzifon lalesi hakkında çeşitli festivaller düzenlenmiş, tanıtımlar yapılmış.
Hı hı.
Ama Merzifon'da maalesef bir tane bile kalmadığını üzülerek öğrendik. Daha sonra Nihat Gökyiğit'in Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi'nde beş altı tane edindiklerini, var olduğunu öğrendik. Nihat Bey'den rica ettik. Nihat Bey de bize iki tane soğan vermeye razı olmuştu. Merzifon'da yüz yirmi beş yüz otuz sene sonra Tulipa Springeri çiçek açabildi. Şu anda da elimizde bin, bin tane civarında ekilmiş tohumu var. Bu sene de bulabildiğimiz kadar yurt dışından getirtiyoruz. Tohumlarını ekeceğiz. Ancak tohumlar ancak Cumhuriyet'in yüzüncü yılında çiçek açar hale gelecekler. O zamana kadar heyecanla bekliyoruz. Ve inşallah Merzifon'a, doğaya o çiçekleri, o güzelim laleleri kazandıracağız.